Alo, sana diyor, beni mi gördün rüyanda?
He, seni gördüm. İkizini, Gargamel'i.
Zeynep.
Hey.
Yanındakinin ensesine vur. Sağ ol Instagram.
Gelsin gelsin. Yeşil kamyoni mohtimende miyoni mohtimende miyoni.
Yeşil kamyoni.
Anlaştık mı? Anlaştık.
Babam baya baya havaya girdi.
Konuş biraz baba.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Virüs kaptım korona yaşar mıyım soruna. Uzaklarda yarim var ben ölürsem korona. Virüs yayacak mısın yaysan doyacak mısın? Bu kadar söz üstüne bize kıyacak mısın? Koronanın oyunu göreceğiz boyunu. Ben demiştim size Amerika oyunu da Amerika.
Kuzuma, naguzuma, naguzuma. Biraz kalay. Hadi bakalım. Soldan soldan gidiniz. Soldan soldan gidiniz. Hadi.
Gökçe'cim sen direkt söylesene ne istediğini bana.
Baba kurbanın olame verme beni. Bak daha ben çok gencim.
Birinizi değil, hepinizi evereceğim.
Gel gel gel. Köfteye gel. Gel gel gel. Ordu sucuğuna gel. Şoför şoför. Pistonları aşağı inesice şoför. Senin o tekerleklerin patlasın da dümdüz yolda gidemeyesin şoför.
Çok uyumlular, çok hırsınlar. Bak birinin kafasını yere vuruyorlar, öbürü de öbürüne tekme atıyor.
Ama ah, ne kadar da şanslıyım. En çok ben seviliyorum. Ortanca bir kız kardeşin yaşadığı hiçbir sendromu yaşamıyorum. Ebeveynlerim tarafından da paylaşılamıyorum. Bir ergen daha ne ister ki?
Bir dakika, ne yapıyorsun?
O ne ya öyle?
Oyuncumuz o bizim.
Kostüm çalışanıyım da o saç nedir ya? Delikanlı adamın saçı uzun mu olurmuş?
Sen yenisin herhalde buralarda.
Sen sana Şefim o.
Kolundan tutma falan.
Hayır giremez şefim, gitsin saçını. Git lan saçını kessin.
Kolundan tutma falan.
I got a Glock in my Rari.
La siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? O zaman göründeki gelen ekmekleri leylekler mi getirir sanıyorsunuz?
Gökçe şive yaptı.
Delirtmeyin beni. Delirtmeyin oğlum.
Oldu, delirtmeyin beni.
Delirtmeyin.
Delirtmem beni.
Delirtmeyin beni.
Hı hı.
Başlıyoruz. Tamam. Geliyoruz.
Kol kasını göster.
Ay artık kalmadı ki.
Just can't do it.
Evet.
Öyle mi? Hoş
Anlamsız bir cümle kur.
Tamam.
Horon oyna. Uy haçenda, uy haçenda. <laughs> Bey başlıyoruz. En sevdiğin arkadaşın adını 3 kere söyle, bunu kabul etmeyeceğim ama.
Toygan, Toygan.
Günaydın. Ne? Duyguyu çıkardım. Şemsiye mi? Yok ya, gel ıslanalım birazcık. Ben de her arkadaşımı ıslatıyorum. <laughs> Şimdi markete gidiyoruz. Burada değişik şeyler alacağım. Duygu bu işin ustasıdır. Baharat alacağım.
Heh. Karadeniz'i taklidi yap. <laughs> Başladım. Yanağındakinin ensesine vur. Ay yanındakinin ensesine vur.
Yanındakini çevirir misin? Vuramam.
Yapamam.
Ay daha tatlı bir şey olsa.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sete gidiyordum. Aradılar sette. Yönetmen yardımcılığı yapacaktım ama durum biraz felaket, kar yağdı. Vallahi bir anda yağdı. Ben de anlamadım. Yarın falan inşallah gideceğim sete.
Zeynep. Hey. Yanındakinin ensesine vur.
Sağ ol Instagram. Küçük kız gel. Tavsiye gel. Eyleme.
Hellcat.
Bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Neden bu kaşın gözün?
Sana neler demeli ay seni çıtır çıtır ye.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.
Beyefendi ne işiniz var yine burada?
Bir dakika ya. Senin ne işin var? Bir saniye. Senin ne işin var burada?
Ne demek ne işin var?
Sen yılan! Sen bu kızların hayatını mı çık? Ananın yanında dur çık! Ananın yanında dur çık!
Ne yapıyorsun?
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir. Maşallah diyelim, nazarlar değmesin. İlan ettim, bu kalbin sahibi de sensin. Maşallah diyelim, nazar.
Ay çok az kaldı. Kuzey Yıldızı İlk Aşk 3 saat sonra Show TV'de. Hadi gelin bekliyoruz.
Go, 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 go. Aslanlar gibi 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 gibi.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para yaşama.
Ben yine dayak yemeyi severim. Ben sevmem. O. Hayır. Ne oldu ki? Derken kül kedisi oldu. Kollarım koptu bak. Ne haber? Allah Allah. Ne dedi? Ay galiba çiçek dedi. İşte ne manzarasıymış bu? Boğaz manzarası.
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Yoldan ayrılmış, tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, içine kandım, verdiğin sözü sattım. Seni affetmeyecektim ama o gözlerin var ya.
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana. Oluyor mu buralar duman duman, baba tanımadı kural kural, arabada çalışmadı kural. Oluyor mu buralar duman duman, baba. Beyler yoldan ayrılmış, tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, ötekine kandım, verdiğim sözü sattım. Seni affet.